Merhaba arkadaşlar. sekiz Şubat Bursa yarış programıyla karşınızdayım. Bursa'da arsız altı koşuluk programda çalışmalarımda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bursa'da birinci koşu ilk ayakta altı numaralı Mor Yağmur yirmi dört gündür koşmayan safkanın etkili bir yarış koşarak kazanmasını beklediğim kuponumda tek olacak safkan arkadaşlar altı numaralı Mor Yağmur. Handikap on altı koşu beş ve yukarı Arapların bin iki yüz metre mesafeli kum yarışında denk güçlerin ve daha önce birbirlerini geçme başarısı gösteren safkanların buluştuğu koşuda arkadaşlar zor, zor ve zevkli bir mücadele izliyor olacağız. bin iki yüz metre mesafeli koşuda dört numaralı Uçan Atla, iki numaralı Şintay, beş numaralı Lolan Güzeli gibi, yedi numaralı Özbürgaz gibi ayağına çabuk, önde gitmeyi seven safkanların hızlandıracağı koşuda, koşuda sonlardaki etkili ataklarıyla altı numaralı Mor Yağmur kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar ki dediğim gibi eğer altı numaralı Mor Yağmur'u tek yazmayacak iseniz daha önce birbirlerini geçme başarısı gösteren safkanlardan bir numaralı Altın Zere, <clears throat> dört numaralı Uçan Atla, yedi numaralı Özburgaz, sekiz numaralı Hanım Hanım, on numaralı Bankız arkadaşlar. Bu grupta yazılması gereken, yani buraya çok at yazılması gereken safkanlar arkadaşlar. İlk ayakta altı numaralı Mor Yağmur'un ikinci olduğu, Hanım Sultan'ın kazandığı koşunun, Altın Zere'nin üçüncü olduğu koşunun son metrelerini bir hatırlayalım arkadaşlar.
on iki numaralı Hanım Sultan liderliği kaptı. Son dört yüz metreye girilirken on iki numaralı Hanım Sultan aradaki farkı iki iki buçuk boya kadar taşıdı. iki numaralı Altın Zere ve altı numaralı Mor Yağmur ikilisinden Mor Yağmur ikinciliğe aktı ve öndeki rakibini yakalamaya çalışıyor. on iki numaralı Hanım Sultan kaçıyor. O dışından gelen altı numaralı Mor Yağmur onu yakalıyor. iki yüz lirayı geçirdikten sonra dışarıdan gelen altı numaralı Mor Yağmur baş boyun farkıyla öne geçti. İçeriden Hanım Sultan pes etmiyor. İki safkan son elli metreye az farkla liderlik mücadelesi vererek geçiyor. Mor Yağmur, Hanım Sultan aksiyon.
Mor Yağmur Hanım Sultan arkadaşlar. Fotoda birinciliği Hanım Sultan kazanmıştı arkadaşlar. Dolayısıyla bin iki yüz metre mesafeli kısa koşuda altı numaralı Mor Yağmur verdiği yirmi dört günlük ara sonrasında dişlik yarışı yaparak etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan, sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz arkadaşlar. İkinci ayak handikap on beş koşuda dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz metre mesafeli kum yarışında arkadaşlar. beş numaralı Balkan Ağası bin sekiz yüz metre mesafeli koşuyu iki on iki doksan altı gibi bir dereceyle kazanırken çok rahat kazandı arkadaşlar. altı numaralı Çakmak Taşı'na baktığınızda aynı mesafede iki on seksen altılık derece ile Balkan Ağası'ndan daha iyi bir derece elde ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ama beş numaralı Balkan Ağası kazandığı koşuda çok rahattı.
Kamçı vurmadan kolay bir koşu kazandı diyebiliriz arkadaşlar. altı numaralı Çakmak Taşı da önde gidenleri yakın takip edip sonlardaki etkili ataklarıyla son koşusunu kazanmıştı arkadaşlar. İkinci ayakta beş numaralı Balkan Ağası kuponunda tek olacak safkan. Eğer tek yazmayacak iseniz bir numaralı Bilir Kişi altmış kilo dezavantajı olsa da etkili yarış koşmasını beklediğim safkanlardan beş numaralı Balkan Ağası'nın rakibi ve yedi numaralı Erdoğdu'ya ikinci ayakta dikkat diyeceğim arkadaşlar. Aprantisi e, İsmail Dinar hata yapmaz ise yine Erdoğdu etkili bir yarış koşabilir arkadaşlar. Ama benim kuponumda beş numaralı Balkan Ağası tek olacak arkadaşlar ikinci ayakta. Üçüncü ayak kısa vade sekiz koşu. dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafeli kum yarışında yine birbirine denk güçlerin bir arada olduğu bir koşu var arkadaşlar. bin dört yüz metre mesafeli koşuda ben dört numaralı Karahisar ve bir numaralı Bedfoot arasında bir yarış koşmasını bekliyorum arkadaşlar. altı numaralı Ünlüoğlu, beş numaralı Turgay Başkan, üç numaralı Boston Poison. Son koştukları koşuda üçü de bir arada koştu ve sizlere önerdiğim safkanlardan Ünlüoğlu koşuyu kazanma başarısı gösterdi arkadaşlar. Ünlüoğlu'nun kazandığı, Turgay Başkan'ın ikinci olduğu koşunun son metrelerini bir hatırlatayım arkadaşlar.
Düzlüğe çıkıldıktan sonra iç kulvardan üç numaralı Boston Poison kendini göstermeye çalışıyor. Dış kulvarda iki numaralı Turgay Başkan'ın ortalarındaki altı numaralı Ünlüoğlu mücadelesi devam ediyor. Ünlüoğlu buralara kadar iç kulvardan ve dışarıdan gelen rakiplerine direnmeyi başardı. Yine de dışarıdan iki numaralı Turgay Başkan'ın atakları devam ediyor. Ünlüoğlu direnmeye çalışıyor. Dışarıdan Turgay Başkan geliyor. Ünlüoğlu lider. Dışarıdan Turgay Başkan geliyor. altı numaralı Ünlüoğlu lider. Dışarıdan Turgay Başkan geliyor. İki saf
Son koşu arkadaşlar Saadettin Boyraz ile altı numaralı Ünlüoğlu kazandı. Pist ve mesafeyi değerlendirdiğimizde arkadaşlar, özellikle de videoları hazırlarken video başlığında pist ve mesafedeki dereceleri sizin için çalışıyoruz diye belirtmiştim arkadaşlar. Pist ve mesafeyi değerlendirdiğimizde Karahisar'ın bin dört yüz performansına baktığımızda bin dört yüzde son üç koşusunda iki birincilik bir tane ikincilik elde ettiğini, ortalama derecesinin bir yirmi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine Bursa performansına baktığımızda Karahisar'ın arkadaşlar son dört koşu, son üç koşusunda bir, bir, iki tane birincilik, bir tane ikinciliği ile dikkat çekiyor arkadaşlar Karahisar. Bir numaralı Bedford bin dört yüz performansına baktığımızda ortalama bir yirmi altı içerisinde koştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Bedford'un Bursa performansına baktığımızda Bursa'da bin dört yüzde en çok kazanan safkan olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir numaralı Bedford'un bir yirmi altı ortalama derecesiyle, hatta bir yirmi beş ortalama derecesi ile.
Turgay Başkan'ın son koşularına baktığımızda son dört koşusunda bin dört yüzde üç tane birincilik, bir tane ikinciliği ile dikkat çekiyor arkadaşlar. Son yedi koşusuna baktığımızda dört tane birinciliği ile dikkat çekiyor. Kocaeli performansına baktığımızda pist ve mesafe dediğimizde Kocaeli'de üç tane birincilik, bir tane ikincilik. Ama Bursa performansına baktığımızda arkadaşlar Turgay Başkan'ın iki tane birincilik, bir üçüncülük, bir onunculuk son dört yarışında. Pist ve mesafenin ne kadar fark ettiğini buradan anlıyoruz arkadaşlar Turgay Başkan'ın. Ünlüoğlu'nun bin dört yüz performansına baktığımızda arkadaşlar <clears throat> Kocaeli performansına baktığımızda ki kazandığı koşuda sizlere detaylı bir şekilde anlatmıştım arkadaşlar. Kocaeli'de bin dört yüzde henüz geçilmedi arkadaşlar. Safkan bin dört yüzde bir yirmi beş yetmiş beş ile son koşusunu kazanma başarısını gösterdi. Bursa performansına baktığımızda Ünlüoğlu'nun bir dördüncülük, bir yedincilik, bir de ikincilik elde ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Yine Boston Poison'un bin dört yüz performansına baktığımızda son dört koşusunda bir defa kazandığını görüyoruz. Kocaeli performansı bir birincilik, bir üçüncülük. Bursa performansına baktığımız zaman arkadaşlar <clears throat> bir birincilik, bir dördüncülük, bir de on dördüncü, on dördüncü olduğunu görüyoruz. Pist ve mesafeyi değerlendirdiğimizde dört numaralı Karahisar ve bir numaralı Bedford arasında bir yarış geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Eğer bu iki atı değil de daha çok at yazacak iseniz son koşusunu kazanan altı numaralı Ünlüoğlu, beş numaralı Turgay Başkan ve üç numaralı Boston Poison ile iki numaralı Blackbird bu grupta yazılması gereken safkanlar arkadaşlar. Ama ben dört numaralı Karahisar, bir numaralı Bedford arasında bir yarış geçmesini bekliyorum ve kuponumda olacak safkanlar arkadaşlar. Dördüncü ayak bir numaralı El Camino, iki numaralı Karaoğlan arasında geçmesini beklediğim yarışta arkadaşlar El Camino koştuğu grup açık koşular, grup koşular sonrasında Bursa'da bin dört yüzde Maiden'den çıktı arkadaşlar. Devamını getirmesini ve koşuyu kazanmasını beklediğim safkan. iki numaralı Karaoğlan'ın sonlardaki etkili atakları ile <clears throat> koşuda söz sahibi olmaya çalışacak olan safkan arkadaşlar. üç numaralı Prenses Göksu verdiği ara sonrasında yine etkili bir yarış koşabilir. Dikkat! beş numaralı Özay Karamaç'a çıktığı gibi beyaz bayrak ayna yarışı yapmaya çalışacak. dört numaralı White Bill'de arkadaşlar yine kazandığı ve Bursa'da kazandığı jokey ile bin üç yüz metre mesafeli koşuda beş numaralı Özay Karamaça'yı yakın takip edip viraj döndükten sonra ataklarını sıklaştırıp koşuda söz sahibi olmaya çalışacak safkan. Dördüncü ayak bir numaralı El Camino, iki numaralı Karaoğlan'ın benim kuponumda olacak safkanlar arkadaşlar.
Beşinci ayak iki numaralı Bay Artu. Kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz. Bay Artu'nun
Yan yana geldi. En içte Redimensi dışında Bay Artu, onun dışında Best Friend var. Bu saydığım üç taydan en dıştan gelen Best Friend liderliği alıp üç boy dört boy fark yapıyor. Safkanlar son iki yüz metreye yaklaşıyor. beş boy farkla iki numaralı Best Friend yarışta lider, ikincilikte Bay Artu var. Son elli metreye altı yedi boy farkla iki numaralı Best Friend önde giriyor. Kadir Tokaçoğlu'yla iki numaralı Best Friend kazanıyor.
ikinci olduğu koşuda arkadaşlar Bay Artu elli altı kilo Mustafa Çiçek ile koşuya kazanıyor. Son altıncılığı sizleri yanıltmasın. Ve e, kilo avantajı ve Mustafa Çiçek ile etkili bir yarış koşarak koşuyu kazanmasını beklediğim safkan beşinci ayakta. Son ayak handikap on beş koşu. dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafeli kum yarışında arkadaşlar. on dört numaralı Flash Knight. bin dört yüzdeki beşinciliği sonrasında bin sekiz yüzde sizlere önerdiğim koşuncudan üçüncülükle ayrılan on dört numaralı Flash Knight benim ilk atım arkadaşlar. Sonrasında on numaralı Beyzadem son ikinciliği ile dikkat çekti. Dikkat! bir numaralı April One ve dokuz numaralı Akdağ Fırtınası kuponunda olacak safkanlar arkadaşlar. Beyzadem'in ikinci olduğu koşunun son metrelerini şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar.
Orta kulvardaki beş numaralı My Little Knight farkı biraz daha azalttı.
Mavi beyaz formalı bariyer dibinden gelen safkan.
üç boy gerilerinde içeride yedi numaralı Beyzadem, daha sonra dış kulvarda dört numaralı Gaudi, aralarında da sekiz numaralı Jimmy Jib sırasıyla son iki yüz metreye yaklaşılıyor. Temposunu artıran beş numaralı My Little Knight asfalt öne geçti içeriden. yedi numaralı Beyzadem dışlarından üç numaralı Sinyor Deniz atak yapıyor. Dışarıdan üç numaralı Sinyor Deniz geliyor. yedi numaralı Beyzadem'i yakalıyor. üç numaralı Sinyor Deniz koşuyu kazanıyor.
Sinyor Deniz kazanırken arkadaşlar Beyzadem <clears throat> koşudan ikinci olarak ayrıldı. bir numaralı April One'a dikkat. Ee, Akdağ Fırtınası da Beyzadem'in ikinci olduğu koşunun üçüncüsü arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak Bursa ilk ayak altı numaralı Mor Yağmur. İkinci ayak beş numaralı Balkan Ağası. Üçüncü ayak dört numaralı Karahisar, bir numaralı Betful. Dördüncü ayak bir numaralı El Camino, iki numara Karaoğlan'ım. Beşinci ayak iki numaralı Bay Artu. Son ayak on dört numaralı Flash Knight, on numaralı Beyzadem, bir numaralı April One, dokuz numaralı Akdağ Fırtınası arkadaşlar kuponda olacak safkanlar. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. Bursa'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.